Survivor'da futbol oyununu bakın hangi takım kazandı? Acun Medya mı yoksa Survivor mı? Peki bu büyük ödül neydi? Yarışmacıları sevinçten kudurtan o olay. Adem ve Sedat neden birbirine girdi? Yunus çok kötü sakatlandı. Bakın Survivor'da futbol oyununu hangi takım kazanmış ve ödülü neymiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok büyük bir oyun verildi. Ve bu ödül de şuydu. Türkiye'ye tatil ödülü. Bu yüzden yayında bayağı bir aksaklık olacağı için Acun Medya bazı stok oyunlar yaptı. Bunlar basit ödül oyunları, iletişim oyunları ve ayrıyeten böyle futbol, voleybol, basketbol gibi eğlenceli, aynı zamanda verilecek minik tatil ödüllü oyunlar olacak. Yarışmacıların Türkiye'ye gidip gelmesi bildiğimiz gibi 4-5 gün kadar sürüyor. Zaten aralıksız bir uçuş gerçekleşse bile 13 saat sürüyor. Yani yarışmacılar buradan çıkıp oraya Türkiye'ye inip Türkiye'den direkt Dominik'e geri dönmeleri bile 26 saat. Bu yüzden bu 4-5 günlük süreçte böyle mini ve eğlenceli oyunlar göreceğiz. Bugün de ilk oyun futbol oyunu oldu. Acun Ilıcalı eğer ki oyunu Survivor kazanırsa onlara güzel bir tatil ödülü ayarladığını, otelde çok güzel vakit geçirip yemekler yiyeceğini söyledi. Eğer ki kendileri kazanırsa da takımlarında oynayan tek başına olan Hikmet bir arkadaşını da alacak, güzel bir akşam yemeği yiyecek. İşte ödül buydu. Ve yarışmacılar hem ödül için hem de eğlenceli anlar yaşayabilmek için kıyasıya rekabet ettiler. Bildiğimiz gibi rekabet demek bazen kavgada demek. Maç 30'ar dakikadan 1 saat olacak şekilde iki yarı şeklinde ayarlandı. Ve Adem Sedat'a abi çok oldu hadi sen çık da yerine yedek yarışmacısı girsin deyince Sedat niye çıkıyormuşum? Sen kimsin de bu takımın kaptanı mısın gibi davranıyorsun. Ben yorulmadım çıkmak da istemiyorum deyince ikili arasında tartışma yaşandı ve Sedat oyun alanını terk etti, yedek yarışmacı girdi. Arkadaşım sence bu kavgada Sedat mı Adem mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da futbol oyununu kazanan takım net bir şekilde tabii ki de Acun Medya oldu. Acun Ilıcalı ne kadar sizin takımınız çok güçlü, korkuyoruz dese de onlar ne milli futbolcuları ne dünya çapında futbolcuları yendiler. Yani karşı takıma baktığımızda ne İsmail ne Adem doğru düzgün futbolcu. Biraz Aycan'ın bilgisiyle de olacak iş değil. Ezici bir üstünlükle Acun Medya futbol oyununu kazandı. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.